Hiç fark ettiniz mi? Siz uzaklaştıkça biri size nasıl daha ilgili oluyor? Bu durum insan doğasının derinliklerinde yatan bir gerçeği ortaya koyuyor. Bu bir tesadüf değil. Bu insan doğası. İnsanlar sahip oldukları şeyleri genellikle hafife alırlar. Sürekli bir şeyin etrafında olduğumuzda onu hafife alma eğilimindeyiz. Bu, günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir durumdur. Aynı şey ilişkiler için de geçerli. Hem fiziksel hem de duygusal olarak uzaklık, aşinalığın köreltmiş olabileceği bir kıvılcımı yeniden alevlendirebilir. Bu, ilişkilerdeki dinamizmi yeniden canlandırabilir. Güzel bir tablo hayal edin. Her gün ona bakarsanız inceliklerini gözden kaçırmaya başlayabilirsiniz. Her gün ona bakarsanız inceliklerini gözden kaçırmaya başlayabilirsiniz. Bu, sanat eserlerinin bile zamanla sıradanlaşabileceğini gösterir. Ama aynı tabloyu uzaklaştırın, birdenbire güzelliğini hatırlarsınız. Yokluk bir boşluk yaratır. Bu boşluk yeniden keşfetme arzusunu tetikler. Bu boşluk artık kolayca sahip olamadığımız şeye özlem duymamıza neden olur. Bu özlem, duygusal bağlarımızı güçlendirebilir. Bu ilke insanlar için de geçerlidir. İnsanlar her zaman yanlarında olan kişileri zamanla hafife alabilirler. Her zaman orada, her zaman müsait olduğumuzda varlığımız tahmin edilebilir hale gelebilir. Bu tahmin edilebilirlik ilişkilerdeki heyecanı azaltabilir. Ama geri adım atın, biraz alan yaratın ve birdenbire daha ilgi çekici hale geliyoruz. Bu ilişkilerdeki dengeyi yeniden kurabilir. Bir merak kaynağı, çözülmesi gereken bir bulmaca oluyoruz. Bu insanların ilgisini çekmenin güçlü bir yoludur. Bu entrika inanılmaz derecede çekici olabilir. İnsanlar çözemedikleri şeylere karşı daha fazla ilgi duyarlar. Bunun oyun oynamakla ilgili olmadığını belirtmek önemlidir. Bu, ilişkilerde sağlıklı sınırlar oluşturmakla ilgilidir. İnsan psikolojisini anlamak ve bunu daha sağlıklı, daha tatmin edici ilişkiler yaratmak için kullanmakla ilgilidir. Bu, ilişkilerimizi daha derin ve anlamlı hale getirebilir. En yaygın insan deneyimlerinden biri de, gidene kadar sahip olduklarımızın değerini bilememektir. Bu, sağlığımızdan ilişkilerimize kadar her şey için geçerlidir. Günlük hayata kapılıp, hayatımızı özel kılan insanları beslemeyi unutmak kolaydır. Hafife aldığınız bir şeyi kaybettiğiniz bir zamanı düşünün. Belki kırılan en sevdiğiniz kahve kupasıydı ya da eskimiş rahat bir çift ayakkabıydı. Birdenbire o nesnenin yokluğu size ona ne kadar değer verdiğinizi fark ettirdi. Aynı ilke ilişkiler için de geçerlidir. Biri sürekli mevcut olduğunda varlığı arka plan gürültüsü haline gelebilir.
Bilinçli olarak fark etmeyebiliriz, ancak ilgilerini, sevgilerini, desteklerini beklemeye başlarız. Ancak o varlık azaldığında yokluğunu gerçekten hissederiz. Bu, hepimizin doğası gereği değer bilmez olduğumuz anlamına gelmez. Çevremize uyum sağlamak insan doğasıdır. Aşinalıkta rahat buluruz ve bu rahatlık bazen rehavete yol açabilir. Ancak bu eğilimi anlayarak hayatımızdaki insanlara çok geç olmadan aktif olarak değer vermek için çalışabiliriz. Beynimiz kalıplar aramak ve rutine uyum sağlamak için programlanmıştır. Bu, zihinsel enerjimizi korumamızı sağlayan bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Günlük yaşamımızda beynimiz sürekli olarak kalıpları tanımaya ve rutinleri takip etmeye çalışır. Bu mekanizma, enerjimizi daha verimli kullanmamıza yardımcı olur ve bizi aşırı zihinsel yorgunluktan korur. Bu yüzden tanıdık olanla kendimizi rahat hissederiz ve genellikle değişimlere direnciriz. Değişim beynimiz için ekstra enerji gerektirir ve bu da bizi rahatsız edebilir. Ayrıca birinin varlığına o kadar alışabiliyoruz ki onu tam olarak takdir etmeyi bırakıyoruz. Bu ilişkilerimizde de geçerlidir. Her gün işe aynı yoldan gittiğinizi hayal edin. İlk başta detayları fark edebilirsiniz. Evler, ağaçlar, yanından geçtiğiniz insanlar. Ancak zamanla beyniniz değişmeyen unsurları filtrelemeye başlar. Bu beynimizin enerji tasarrufu yapma yöntemlerinden biridir. Otomatik pilota geçersiniz, odağınız başka şeylere kayar. Bu günlük yaşamımızda sıkça karşılaştığımız bir durumdur. İlişkiler de benzer bir modeli takip edebilir. Bir rutine yerleştikçe ilk heyecan ve yenilik kaybolur. Bu aşkın bittiği anlamına gelmez. Bu sadece beynimizin partnerimizin sürekli varlığına adapte olduğu anlamına gelir. Sevgileri, destekleri, arkadaşlıkları, bu şeyler zihinsel manzaramızın bir parçası haline gelir. Günlük işe gidip gelirken ağaçlar kadar tanıdık ve fark edilmez. Bu adaptasyon doğaldır, ancak istenmeyen sonuçları olabilir. Rehavete kapılabilir, farkında bile olmadan partnerlerimizi hafife alabiliriz. İlişkilerimizin farkında olmamız ve partnerlerimize aktif olarak değer vermemiz bu yüzden çok önemlidir. Bu, ilişkilerimizi canlı ve sağlıklı tutmanın anahtarıdır. Partnerlerimize olan sevgimizi ve takdirimizi göstermek, ilişkilerimizi güçlendirir ve derinleştirir. Günlük yaşamımızda tanıdık olanı fark etmek ve takdir etmek, ilişkilerimizi daha anlamlı kılar. Bu yüzden partnerlerimize olan sevgimizi ve takdirimizi göstermek için bilinçli çaba sarf etmeliyiz. İlişkilerimizin farkında olmamız ve partnerlerimize aktif olarak değer vermemiz bu yüzden çok önemlidir. Bu ilişkilerimizi canlı ve sağlıklı tutmanın anahtarıdır.
Kıvılcımı yeniden keşfetmek. Uzaklık kalpleri birbirine bağlar. Uzaklık kalpleri birbirine bağlar. Eski bir deyiş doğrudur. Değer verdiğimiz birinden ister fiziksel ister duygusal olarak ayrıldığımızda bu onlara olan minnettarlığımızı yeniden alevlendirebilir. Uzaklık, hayatımızdaki yokluklarını vurgulayan bir boşluk yaratır. Partneriniz olmadan tatilde olduğunuz bir zamanı düşünün. Büyük olasılıkla kendinizi onların kahkahalarını, dokunuşlarını, varlıklarını özlerken buldunuz. Normalde hafife alabileceğiniz şeyler birdenbire değerli anılara dönüşür. Bu özlem, mesafenin rutinimizi bozması gerçeğinden kaynaklanmaktadır. Bizi beklemeye başladığımız bir şeyin yokluğuna dikkat etmeye zorlar. Rehavetimizden sıyrılıyoruz ve o kişinin hayatımıza kattığı değeri hatırlıyoruz. Bu yenilenen takdir, ilişkiler için inanılmaz derecede faydalı olabilir. Başlangıçta neden aşık olduğumuzu hatırlatarak kıvılcımı yeniden alevlendirebilir. Ayrıca birlikte olduğumuzda daha fazla çaba sarf etmemiz ve daha çok anda olmamız için bizi motive edebilir. Kalabalığın içinde kaybolmak. Neden arka planda kayboluyoruz? Günümüzün yoğun dünyasında kalabalığın içinde kaybolmak kolaydır. Dikkat dağıtıcı şeylerle bombardıman ediliyoruz. İş, sosyal medya, ayak işleri, taahhütler. Tüm bu gürültü arasında hayatımızdaki en önemli insanların bile bazen arka planda kaybolması şaşırmıyor. Bir arkadaşınızla bir konsere gittiğinizi hayal edin. Müzik gürültülü, ışıklar yanıp sönüyor ve etrafınızdaki herkes konuşuyor ve dans ediyor. Hemen yanınızda dursalar bile arkadaşınızın kalabalığın içinde kaybolması kolaydır. Aynı şey ilişkilerde de olabilir. Partnerlerimiz günlük hayatımızın kakofonisinde bir başka sese dönüşebilir. Onları çok sevebiliriz ancak varlıkları o kadar tanıdık hale gelebilir ki onları gerçekten görmeyi bırakırız. Bu kasıtlı değil. Bu sadece sınırlı dikkat sürelerimizin ve modern yaşamın sürekli uyarılmasının bir yan ürünüdür. Ancak bu, partnerlerimizin farkında olmanın ve kaosun ortasında onlarla bağlantı kurmak için bilinçli bir çaba göstermenin önemini vurguluyor. Sınırları belirlemek, uzaklık saygıyı nasıl sağlar? Uzaklık her zaman kötü bir şey değildir. Bazen kendimize ve başkalarına saygı duymanın en iyi yolu olabilir. Aslında ilişkilerde sağlıklı sınırları korumak için çok önemli olabilir. Bu sınırlar hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde dengeyi sağlar. Her zaman müsait, her zaman ulaşılabilir olduğumuzda paspas olma riskini alırız. Bu durum hem iş yerinde hem de sosyal çevremizde geçerlidir. Ama sınırlar koyduğumuzda değerimizi ifade eder ve saygı talep ederiz. Bu, başkalarına neyin kabul edilebilir olduğunu gösterir. Sürekli iyilik isteyen ama asla karşılık vermeyen bir arkadaş hayal edin.
Bu tür bir ilişki zamanla dengesiz ve yorucu hale gelir. Kendinizi kırgın, hatta kullanılmış hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu duygular, ilişkilerdeki sınırların eksikliğinden kaynaklanır. Ancak sınırlar koyarsanız, bazı istekleri nazikçe reddederseniz, kendi ihtiyaçlarınızı savunur ve onların saygısını kazanırsınız. Bu, hem sizin hem de karşınızdaki kişinin daha sağlıklı bir ilişki kurmasına yardımcı olur. Aynı ilke romantik ilişkiler için de geçerlidir. Partnerler arasında sınırlar, ilişkinin sağlıklı ve dengeli olmasını sağlar. Partnerimizin her zaman emir ve çağrısında bulunduğumuzda kendi değerimizi azaltırız. Bu zamanla ilişkinin dengesini bozabilir. Ancak kendimize alan yarattığımızda, kendi ilgi alanlarımızın peşinden gittiğimizde ve bir bağımsızlık duygusu koruduğumuzda daha çekici hale gelir ve daha fazla saygı görürüz. Bu, ilişkinin her iki tarafı için de faydalıdır. Bu, ulaşılmaz biriyle oyun oynamakla ilgili değil. Bu, dürüstlük ve açık iletişimle ilgilidir. Kendi değerimizi tanımak ve partnerlerimizin de bunu tanımasını sağlamakla ilgilidir. Bu, ilişkinin temel taşlarından biridir. Kendi zamanımıza ve enerjimize değer verdiğimizde, başkalarının da aynısını yapma olasılığı daha yüksektir. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşamımızda daha sağlıklı ve saygılı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur.